Fulmar'la kısa bir anı aktarayım. Fulmar'a sonradan katılan ve bir dönemki yükselişi yöneten Murat Ertuğ bir gün Fulmar'dan ayrılmaya karar verdi. Ben de bunun üzerine Doğan Gündüz ve Muammer Erol'a gidip bakın Murat Ertuğ gidiyor, bu ajansı yönetecek biri lazım. Bana küçük bir hisse verin, ben yöneteyim ajansı dedim. Genciz ama Orta Doğu mezunuyuz, iş kafamız var, yaratıcı iş yapıyoruz vesaire. Bir cesaret gitmişim demek ki. Doğan abi beni severdi. Muhtemelen düşünmüştür. Yani bunu yapsak olur gibi gelmiştir ona. Ama Muammer Erol çok başka türlü bir insandı. Sanırım o olmaz demiştir. Dolayısıyla da bu iş olmadı. Ben de zaten bir süre sonra Nazar Büyüğüm'den teklif geldiği için Fulmar'dan ayrıldım ve Ajans Ada'ya geçtim. Ajans Ada'nın ilk parlak işlerinde ekibin bir parçasıydım. Hatta Efes filmlerinde de oynadım, onlara da geleceğiz. Belki o zaman düşünmüştür Doğan abi ve Muammer Erol. Keşke verseydik hisseyi demişlerdir.